Sizin aranızda şey olmuş yani, değil mi? yirmi lira demişsiniz salon için.
Hı hı hı.
Salon kolay. Yarım saatlik iş. Salon kolay da parası da tam yirmi lira. Ne çok ucuz ne ahlaksızca çok pahalı.
Şahane. Peki şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Mesela tüm ev yetmiş beş desek, tüm ev yetmiş beşe olur mu?
Aman bunu başka yerde söyleme, gülerler. Komplesini yetmiş beş lira. Delirdin mi sen?
Kafam iyice çorba oldu, buna biçim hesap ya.
Komple dediğin şey en az bir hafta. Benim gelip evi görmem lazım. Bu da iki bin lira demek.
Sadece gelip görme şeyi olarak mı?
Komple dedi ya abi.
Komple.
Ha, bütün
Muhtemelen.
Kompleden söz gelip bir evi görmem lazım.
işlem olarak
O eve bir bakmam lazım.
sadece salon yirmi lira ama değil mi?
Tabii yirmi lira, salon yirmi lira.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Onda sorun yok.